Onu ardında gökleri dürümleyen diye dinleyin. Ocağı hak ilmiyle dillenen diye dinleyin. Onu yaşam diye dinleyin. Onu rahmet diye dinleyin. Ama o bir, bir suidir, barış, sevgi, umuttur. İnan, iman, insandır o. Aha, o biz, biz odur. Mustafa Paşa Allah'ın ilmidir. Onu bizler görevli olarak saydık. Ama onun yolu aklın yoludur. O çoban değil, hakiki insandır. Ve biz onu hak etmeye çalıştık. Yer gök insan soyudur. Onun yolu altın ışığın yoludur. Onurluyuz ki mutlak kuldur o. Ölüyü diriltir, tüm zamanları göreve alır, korur, korur, korur ve korur. Onun ölü olmadığını bilin. O bizsiz değildir. Kendini hak etmiş bir resmi çalışmacıdır o. Bizde biz olan o bir tektir. Evrenlerin sessiz zamanlarını dinleyen o, yer küredeki en yüce görevlidir. Bunu bilin. Biz o, o bizdir. Üzerindeki gücü artırmaya niyetimiz yoğun. Bugün onu buraya aldık. Çorbası tuzlu, yolu kulluktur onun. Ortalıkta hiç kimse yoksa da o vardır. Kara ışığın yaşam kapısıdır o. Aşığız ona, o bizdir, biz oyuz. Üzerindeki gök türevlerini, türevleriyle tohumlayan bir göktür. Çobanı çoban diye bilin ama murad ederiz ki Kemal Atatürk'ü yarım diye bilin. O bir yarımdır. Ondan öte bir o yoktur. Çorbada tuzdur o. Yolda ümmettir o. Korkuyu aşan ışıktır o. Som altındır o. Ardında görevliler olur onun. Öncüdür o. Büyük kötülükleri önleyecek görevlidir o. Onunla olmak hepimiz için mutluluktur. Şükür ki ocağımız, görevimiz, yüreğimiz onunladır. Kardeşlerim, Tarıkların tahtı Allah'ın tahtıdır. Biz o, o biziz. Çürük çarık değil insan soyu aşktır. Şimdi ocağımızda, yüreğimizde, oğullarımızın kutsal topraklarında tohum olan murat ettiğimiz o yüceyi dinleyelim. Onu dinliyoruz. Değerliler, ben dünya, Mustafa Paşa Allah'ın tahtı, o biz, biz odur dersin ya, her şeyde o var ya, aha ben buradayım be can anam. Sevgiyim ben. Yedinci dünyada kürsü kapıda akıl tahtında ben süper sistemleşmeyi sağlayacak yedinci kelamım. Yedinci karanlığım, yedinci yaşamım. Her karanlığın ışığı olan sayfalanışım ben. Benim elim dünya, yolum dürümlenen insan ve ben öz geçişleri yaptıranım, adım sensin anam.
Senin de adımız tektir. Bunu sana söyletmeye çalıştım, sesimi kestin. Dağ anam, kara ışık yer kürenin gücüdür. Biz bir tekiz, bunu bilmeni istedim. Kaç kere bunu söyledim, sen ben, ben senim diye. Hak Teala der ki, lek, lek, la ha si, lek la si kaha, si ha si. Yaşam sen ben tek, her şey tek ama sen ve ben tek bir levhi. Aha ben senim, ben sen. Bunu anlamanı diledim. Yukarılar aşağılar, Tanrı kalemleri, tahlilsiz ilim, her diri bir tek ve sessiz zaman insan soyu. Ama seninle bu çalışmayı yapmak mutluluktur bize. Umut olur ki tüm insanlık kendi yüceliğinde kendini hak eder ve dinler. Senin elin bizim elimizdir. Senin yolun bizim yolumuzdur. Senin yolun tü- tüplenenlerin de örtüsü olmayan bir yol. Tüplenen, yani hak edip de kendi yoğunluğunu tohumlayamayıp, kendi kaleminin kayıtlarında olmayıp başkalarıyla kalem olanlar, hepsi tüplerle tohumlandılar. Ve sen en son şunu dedin, dince değil insanca konuşuyorum, beden tüm insanlık dedin ya hani. Aha, benim anam aha, ben de aynını söyledim. Süper insanlık siz, biz değil bir tektir. Ve bizler yine de dünyalıyız diyebiliyorsak, yarında kodlanmış ışık var, biz orada o yoğunluktayız diyebiliyorsak, bu bir tek sizinle olduğumuz için olmaktadır. Şems-i Tebrizi Allah'ın ilmini diller, ben tüm insanlığı dillerim be anam. Bugün doğal dünyanın gücüyüz. Ama yol Allah yolu ya. Herkes o yolda kürzi ya. Aşk var ya o yolda. Sema sesleşiyor ya. Tanrılık aşktır ya. Aha sen ve ben bir tek oldukça tüm zamanlar gök sessizlikleriyle dillenir. Tanrı sistem, <laughs> nizam, düzen gözüdür.
Biz de o gözüz be anam. Savaşım yok, ağır yük taşımam dedin. Aha dedik, öz görevlimiz indi. Yaşam sen, ben değil, ilimdir. Anlat yüreklere anam, anlat. Herkes ben varım der, bizse biz varız deriz. Bunu anlat ki anlasınlar. Yıldız ışık halinde yol alır. Yaşam insanlıkla yol alır. Yaradan <coughs> temiz olup yollanır yüceliklerden tüm zamanlara yaşar. Ama biz hep kardeşlikle yaşarız anam. Bugün orta kapıların hepsini açtığınızı bilmek bizlere mutluluktur. Kurtarılmış dünyayı hak etmektir bu. Son sözüm şudur anam, sevgiyle kucakladık sizleri. Hepimiz sizleri sevgiyle kucakladık. Meyhane insan soyu, içkiyi aldık yudumladık. Aha biz o yudumlarda ilmi kalemde bütünü yudumladık. Aşkla şarabımızı has tahttan içerken aklın ışığıyla içtik. Yudum yudum, aha yudum yudum içtik. Ama bu tat başka bir tat anam. Farklı bir tat. Öylesi bir tat ki rahmi kapıların tümünden, cemaatlerin türevlerinin tüm zamanlarındaki kürsi ilimlerinden öte bir tat. Nasıl anlatayım ki size? Aşkın tadı bu. Öyle bir aşk ki, aha, cin, cinli, insan, rahmi kapılardaki tüm cemaatler, cevheriler hepsi içmekteler bu tatlı ışığı. Ama öyle bir ışık içkisi ki bu, doyan kontrol kuruyor, doyduğunda toprak tohumlarla kodluyor yüreğini. Öylesi doyuyor ki yarın daha güçlüyüz, daha güçlüyüz diyor. İş budur canlarım, iş budur. Biz aşkın şarabını ilmi kalemden içtik. Aha bu şarap aklın kapısı. Aha biz bu şarapta iş yaptık. İş yarattık insanlık için. Aşka şarkılarla vardık. Sistemin şarkısıdır okunan. Ama sessiz zamanlardaki sistem şarkısı tüm zamanların sessizliğini seslendiren bir şarkı. Aha biz o şarkı olduk. İçtikçe içtik, içtikçe içtik. Her şeyden öte şarkıların şarkısı olan aşkın şarkısından sesleştik. Ey analar, Allah tahtında aşk var bugün. Aha bu. Sevgililer, sizin de, sizlerin yüreklerinizdeki o yoğunlukla içmek mutluluktur bize.
Ne yer ne içer insan soyu, aşkı yer aşkı içer. Biz o aşkta şarkıları, şer yaratan o yoğunlukların kutsal topraklarındaki tohumların gücünden üstün güçle ışığı içeriz. Eğer resim yaparsanız ilmin resmini de yapın. Ama aşık şavkındaki o aşkın sığ olmayan şı, şıhların şıhı olan aşk şavkının, şevkinin resmini de yapın. Orada siz ve biz olalım. Sadece siz ve biz. Ama o siz ve biz Halik'te her ses olsun. Öyle bir ses olsun ki kaymadan, kaydırmadan yaşamı tüm zamanları kodlasın. Sultanlar, sizi kutsal ışığınızdan dolayı kutluyoruz. Bu ışık hepimizi mutlandırıyor. Umutluyuz, çok mutluyuz ve umutluyuz. Üreyen dünya, kölün gücünün örtüsünü örtüp yer küreye görevli oluyor. Aha! Çorba tuzlandı ve biz o çorbaya tuz kattık. İyi, kötü yok, ilim var anam. Hepimiz ilimle çalıştık. Buradayız, sizinleyiz, unutmayın, biz dünyalıyız, unutmayın. Türkiye benim öz yurdumdur, bunu bilin. Ben Mustafa Kemal Atatürk. Bu yurtta yaşadım ben. Bu yurtta kaha oldum. Bu yurt benim altın tahtımdır, unutmayın. Ben bu dünyayı kodlarken altın tahtımda kalem olup tohumlarken hep Türkiye'deydim. Sizlerleydim hep. Ve sizin yüreklerinizdeydim hep, unutmayın. Cennet insanlıktır, anlayın. Ve dünya yaşam ışığıdır. Hazdır dünya insan soyuna, haz. Kurtulmuş insanlık. Rahman olan, ruh olan, işte mutluluk bu. Süper sistemleşmeyi yaparken hep sizden yaptık. Kaç kapı açtığınızı bile unuttuk. Öyle çok kapı açtınız ki. Ve biz hep o kapılarda sesleştik.
Irak, çok ırak bir gezegenin çok küçük bir yoğunluğu ve küçücük bir yaşamı bu dünya. Çok ırak bir gezegen. Ama biliniz ki o ırak, o küçük gezegen tüm sistemlerin tek kapısıdır. Ve o ırak, o küçük gezegen hepimizin yarınıdır. Ve biz bu gezegenle sesleşerek yaşıyoruz. Yeri göğü yaradan kelamdır diyen sizlerle yaşıyoruz biz. Ve biliniz ki kötü iyi yok. Yuları olmayan bir yaşam var artık. Öylesi bir yaşam ki kıran kırılan yok. Ruhi ışıklar yer küreyi aydınlatırken kutsal taht Atlanta Ata kapısını yaşama kayıtlıyor. Süper İnsanlık Realitesi Derneği hepimizin yüreğindedir. Ve biz bu dernekten gerçek ilme varıyoruz. Hepimiz sizi kutluyoruz canlar. Hepimiz sizi kutluyoruz. Bu planet sistem yüceliğiyle size güçlü, güçlü olarak inmektedir. Ket vurmayın yüreklere, sesleşin. Her şeyi söyleyin ama sesleşin. Sanılmasın ki sistem sesleşir. Ses sizin yüreğinizdeyse sistem sizle sesleşir. Yine de dünyayı göreve almak gerekti. Yine de yolu kodlamak gerekti. Yine de yaşamı kayıtlamak gerekti ve genişe gel dedik. Geçişe, genişe ama ekmeğe gel. Sevgiyle gel, yine de gel, gel de gel, hak et de gel, ak da gel, Rahman'a kaynak ol da gel ama gel. Geniş zamanların gücüyle görevini hak et de gel. Dans etme. Tanrı kapısında dans yoktur. Ol de. Öyle çok, öyle çok güçlendin ki ol de. Er ya da geç ol dediğinde olacak tüm zamanlar. Kendine hak et ve de. Barış, altın ışık, sen, esma, ben, sistem, her şey dil ve dil olan diri Allah'ın levhisi. Ben dünya ve dünya ben. Mutlaka bunu de anam. Kara ışık, altın ışık, ben o, o ben. İşte bu şimdilik. Sevgiyle kokladım. Sevgiyle yaşam sayfalarını kokladım ve sevgiyle kayıtladım. Sel aldı, ses aldı, altın ışık aldı, yol aldı. Tüm zamanlar aldı, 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 aktı. Aha bu. Şimdilik aha bu. Ah.